Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Ee, bakalım Yengeç Burcu için bu hafta kartlarımız bize neler söyleyecek? Aşk hayatı, iş hayatı, istedikleri, istemedikleri, evlilik hayatı, aklındaki kişi, ex partner, para durumu, iş hayatında neler olacak ki kısıtlama dönemindeyiz. Bakalım e, bize neler söyleyecek kartlarımız. Bunlara daha çok yoğunlaşacağım. E, sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumlayacağım arkadaşlar. Sonra eşleştirerek diğer dört kartımızı seçeceğim. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk dört kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İlk kartımız, ikinci kartımız Yengeç Burcu için, üçüncü kartımız, şu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olması dileğiyle şurayı düzelteyim biraz. Hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız ölüm kartı. Anlatması zor kartlardandır ama e, bardağı dolu tarafından bakmamız gerektiğini de söyler bize ki tarotta zaten yönlendirici karttır. İleriye yönelik bir sıfır önde olmanızı sağlıyor. Bu kartımız da bize bu konuda çok uyarıyor. Buradaki ölüm gerçek bir ölümden bahsetmiyor. Geçmişinizin ölmesinden bahsediyor. Geçmişiniz geçmişte kaldı arkadaşlar. Artık sizin için geçmiş yok. Önünüzde yepyeni bir hayat var. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Evet, yorulacaksınız, yıpranacaksınız. Alışması çok zor olacak ama buradaki doğan güneş sizin için doğacak arkadaşlar. Sakın unutmayın. Ölüm kartı bize diyor ki her batan güneş varsa da, hani her güneş batıyorsa da unutmayın, e, tekrar bir güneş doğacak. Yani karanlık günler elbet geçecek. Zor olsa da e, geçecek. Alışması zor olsa da geçecek. Her türlü geçecek arkadaşlar. Bu yüzden e, bu dönemde bu dönemi daha hızlı atlatmak için yapmanız gereken önemli şey üzerinizdeki ölü toprağını atıp canlanmak, hızlı ve enerjik olmak arkadaşlar. Bu zor süreci atlatabilirsiniz. Çünkü kendimiz için yepyeni bir sayfa açıyoruz. Bu yepyeni sayfayı kendiniz dolduracaksınız. Artık e, karar sizin. Aşk hayatınızda sorun yaşıyorsanız, Ee, ve hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Yani bir barışıp bir ayrılıyorsanız, bir barışıp bir ayrılıyorsanız bu ilişki sizin için artık ölmüş bir ilişkidir. İlerleyemeyen bir ilişkidir. Tabutla sırtınızda geziyorsunuz deyim yerindeyse. E, bırakmanız gerektiğini söylüyor. İş hayatınızda da sizi dibe götüren olaylar varsa bir an önce kurtulmanız ve yüzeye çıkmanız gerektiğini söylüyor. Hani işlerinize güneş doğmasını istiyorsanız bir an önce yolunuzu ve yönünüzü değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü hep aynı hataları yapmayınız konusunda uyarıyor sizi arkadaşlar. Para konusunda da bakış açınızı değiştirmenizi, e, zarar ediyorsanız geri dönmeniz konusunda da sizi uyarıyor ölüm kartı. E, bizi aslında çok yönde uyarıyor ama maalesef ölüm adı ölüm olduğu için biraz ürpertici kartlarımızdandır. E, tabii e, burada gerçek bir ölüm olmasa da özellikle yakın çevremizde sağlık sorunları olan arkadaşlarımız ya da çevremizdeki insanlar varsa ailemizden birileri önlem almanızda da tavsiye ediyor bize. Değnek Prensi hayatımıza bu kartımız da direkt şunu söylüyor. Yepyeni bir sayfa açacaksınız. Özellikle aşk hayatınızda, özellikle iş hayatınızda arkadaşlar. Ee, tabii alışması zor bir süreç olduğu için öfke kontrolünüze çok ama çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Değnek Prensi aynı zamanda e, süregelen yaşantınızda yaratıcılığınızın ön plana çıkması gereken, çıkacağı bir dönem olduğunu söylüyor ve sevdiğiniz insanlardan da alacağınız destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama ne olursa olsun e, öfkeyle kalkıp zararla oturmuyorsunuz arkadaşlar. E, yapmanız gereken en önemli şey bu. Öfke kontrolü. Eğer öfkenize yenik düşerseniz sil başa geri dönersiniz. E, maalesef aynı şeyler yaşanmaya devam eder hayatınızda. Ne olursa olsun mücadeleler sizi bırakmıyor. Yeni sayfanızda da olsa, yeni yaşantınızda da olsa, yeni bir yol seçiminizde de olsa arkadaşlar. Bu yüzden mücadelenizde çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Zaten öylesiniz, dikkatli ve tutumlusunuz. Kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama dediğim gibi tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden arkadaşlar bastığınız zemine çok iyi bakmanız gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar esas problemin içinizde bittiğinden ya da bitmediğinden emin olmanız gerekiyor. Ee, bu sizi zaten yanıltan ya da yönlendiren noktadır. Kafanızdaki soru işaretler sizi hep e, kafanızda bir soru işareti varken daha doğrusu başka bir işe yönelmeyin. Önce kafanızdaki soru işaretlerini halledin. Sonra e, yapacağınız işi yapın. Yani beş tane yolunuz varsa piramit şeklinde sıraya dizin ve öyle öyle yapın. beşe beş parçaya bölünmemeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız bize.
Gerçekten e, Yengeç Burcu arkadaşlarım, bu hafta sizin için inanılmaz yoğun bir hafta olacak. E, çok ama çok dikkatli olun derim. E, zaten e, bu yorumu size nereden baksanız bir hafta öncesinden paylaşacağım. Bu yüzden arkadaşlar hani önleminizi buna göre alın. Her zaman söylüyorum. E, evet, iyi kartlar güzeldir, hoştur, bize mutlu haberler veriyor, mutlu olmamızı sağlıyor ama negatif kartlar ben, bana göre daha iyidir. Çünkü bir sıfır önde olmamızı sağlıyor arkadaşlar. Ki e, hiç yanıltmadı şu ana kadar kartlarımız bizi. Bunu da söylemiş olayım. Yıldız kartı gördüğünüz kartlar arasında size şu cümleyi kurtaran, şu kelimeyi söyle, e, söyleten tek karttır. Oh be diyeceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. İyileşmeye başlayacaksınız gerçekten. Uf, ben de oh be diyeceğim çünkü daha nasıl gideceğimi bilmiyordum. Yani hep mücadele, hep yenilikler, hani sizi zorlayan ama ne olursa olsun oh be diyeceksiniz ve iyileşmeye başlayacaksınız. Gerçekten ama ben de rahatladım, öyle de söyleyeyim. Aynı zamanda bu kartımız arkadaşlar yenilenen enerjinin müjdesidir. Yeni bir umut ışığı doğacak hayatımıza ve süregelen yaşantımızda iyileşmeye başlayacağız. Tekrar canlanmaya başlıyoruz ve dediğim gibi kaybolan enerjimizi yerine koyacağız. Ee, umut dolu bir dönemin habercisidir bize. Eskiye kadar ne kadar acı ve umutsuzluk varsa arkadaşlar, bu negatif düşünce olabilir, hastalık olabilir. Bunlardan kurtuluyorsunuz. Bunlar sizin için artık bitiyor. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır. Kısacası arkadaşlar maddi, manevi olarak rahatlayacağımız, oh be diyeceğimiz bir döneme giriyoruz. Bu yüzden geçmişe bir set çekmeniz gerekiyor. Ki ilk kartımızda size bunu söylüyordu arkadaşlar. Ee, geçmişte yaptığınız, olduğunuz hatalar bile aklınıza gelmemesi lazım. Aklınıza getirmemeniz gerekiyor. Yeni yeni girişimlerde bulunun arkadaşlar. Özellikle para konusunda, özellikle aşk hayatınızda, pardon iş hayatınızda yeni girişimlerde bulunmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Ee, korkularınızla, e, bu buradaki akan sular korkularınızla akıp gidecek. Buradaki akan gözyaşları sizin için tekrar umut olup geri dönecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Rahatlama dönemine giriyorsunuz. Wow, ben de rahatladım valla. Aşk hayatınızda da arkadaşlar huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınızı söylüyor bu kartımız bize. Ee, tekrar rahatlayacaksınız ve partnerinizle lütfen içinizi dökün. Yani böyle kendi içinizde yaşamayın duygularınızı. Karşı tarafa yansıtın. İyiyse iyi, kötüyse kötü ama paylaşın. Zaten e, sizi en çok yoracak nokta da budur.
E, bunu da söyleyeyim. Aşk acısı çeken arkadaşlarım da iyileşmeye başlayacak. Bunun da müjdesini verebilirim. Her şey olumlu yönde ve, ve daha iyi bir şekilde gelişecek arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yeter ki şu ilk atacağınız adımda, ilk açacağınız sayfada bir bocalasanız da sonrasında her şey sizin için süper olacak. Yeter ki öfke kontrolüne kapılmayın. Çünkü tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Gerçekten ben de rahatladım arkadaşlar. Yani bazen anlatılamayacak kadar şey çöküyor insanın üstüne, ağırlık çöküyor. Bazen gerçekten dilim dönmüyor. Ama gerçekten rahatladım sizin için. Evet. Ee, sizin için dört tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim her zamanki gibi. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için çok tavsiye ediyorum yıldız haritasını ee, ki inanılmaz talep var. Ee, işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? E, platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldik. Boşanmaya da barışma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? Üzerimde negatif enerji, negatif kötülük, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar soru işareti varsa kafanızda ister yıldız ister tarot falınızdan size cevabını verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın, yeter ki beni takip edin. Bakalım diğer dört kartımız bize neler söyleyecek. Allah, benim favori kartım geldi. Ee, daha önce söyledim mi size bilmiyorum. Bu bir e, kitap okudum. Ee, çok eskilerden gelen bir kitap. Ee, insanın okudukça delirten bir kitapmış. Orada sizin için hani yaratıcının dört tane e, melek mi diyeyim artık neyse, e, tanrı diye geçiyor tabii. O yarı tanrılardan diye geçiyor. Size bunu yolluyor, gönderiyor. Bunlardan dört tanesi, e, dört tane gönderiyor. Bir tanesi insan yüzlü, bir tanesi kuş yüzlü, bir tanesi boğa yüzlü, bir tanesi de aslan yüzlü. Kitabı okur okumaz aklıma direkt dünya kartı ve gördüğünüz gibi tüylerim diken diken olmaya başladı. Ee, dünya kartı ve kader geldi. Kader çarkı geldi. Ama en belirgini dünya kartı, zaten anlamına baktığınızda da yaratıcının sizin yanınızda olduğunu, hani sizin iyiliğiniz için birilerini görevlendirdiğini sonuna kadar hissediyorsunuz ki dünya kartı da şu an şok, e, inanılmaz tüylerim diken diken oldu. E, ki inanılmaz bir kitap zaten ki günümüze zaten kopyasının kopyasının kopyası ve çok nüshasında eksik olduğu söyleniyor ki inanılmaz, e, söylemiyorum neyse büyüler ya da inanılmaz büyü bozan, büyü bozan şeyler var ve inanılmaz derecede olaylar var. Hani bizde en çok mesela bir korku filmi çekilir, e, hep cinler falan söz konusu olur ya, yani e, sizin arkanıza saklanacak şey, <laughs> saklanırlar yani, öyle söyleyeyim, korkudan onlar. Tabii duyuyorlarsa beni şu an şey yapmayayım. Neyse e, ama arkadaşlar gerçekten inanılmaz, e, gerçekten böyle gerçekçi bir kitapmış zaten. Şu ana kadar okuyanlar da delirmiş. E, ki iyi ki okumuyoruz tamamını, öyle söyleyeyim. Zaten zor kendime geldim. Atlatması zor bir kitap oldu benim için. Neyse, dünya kartı, e, şöyle söyleyeyim, doğru zamanda doğru yerdesiniz. Yani hiç merak etmeyin, açacağınız sayfa sizin için çok hayırlı arkadaşlar. Ve buradaki dört element, dört e, <laughs> figür de sizin istediğiniz talebi, istediğiniz e, ne istiyorsanız bunu yapabileceğiniz güce sahip olduğunuzu temsil ediyor arkadaşlar. Ve bunun için de size yardım edeceklerdir. Hiç merak etmeyin. Yeter ki isteklerinizin gerçekleşmesi için ilk adımı atın arkadaşlar. Yani ilk sayfayı açın arkadaşlar. Her şey istediğinizin gibi olacağını göreceksiniz. İyileşmeye başlıyorsunuz ve her şey sizin istediğiniz gibi olacak. Çünkü dünya arkana kartlarının son kartıdır. Ki zaten benim en favori kartım bundan sonra ee, ve arkadaşlar mutlu son kartıdır. Ha, mutlu sonuçlara kavuşacaksınız. Ha, yeni oluşacak dönemde e, ufak tefek tehlikeler olabilecek, engeller olacak ama bunları çok kolaylıkla atlatacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım size. E, ama aşkı da yeni aşka başlayabilirsiniz, yeni işe başlayabilirsiniz. Sizin için inanılmaz güzel bir dönem olacak arkadaşlar. Şunu da sakın unutmayın. İstek ve talepleriniz tamamen size bağlı arkadaşlar. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Ayrılın. Barışmak mı istiyorsunuz? Barışın. Ama bunun sonucunda üzülmeyin. Çünkü bunun kararını siz verdiniz ve olacak. Zengin mi olmak istiyorsunuz? <laughs> Olun. Ya da ne istiyorsanız olacak arkadaşlar. Yeter ki açacağınız sayfada üzerinizdeki ölü toprağını atın. Öfkenize yenik düşmeyin ve çabucak iyileşeceksiniz. İyileşmekle de kalmayıp üzerine dağlar dizeceksiniz böyle. Wow, yeter ki ilk adımı atın arkadaşlar. dört element, dört figür sizinle sonuna kadar da olacaktır arkadaşlar. Ki kartın güzelliğine bakın yani. Çelenk içindesiniz e, ve iki elinizde de asa var. dört figürümüz zaten. Uf, şu an tırsıyorum. <laughs> Neyse, gelelim diğer kartlarımıza.
Evet arkadaşlar, kupa sekizlisi bu kartımız bize şunu söylüyor. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ya da ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Bizim için önemli olan nokta şu. Hani size dedim ya, üzülmeyin, istek ve talepleriniz tamamen size bağlı. Bu kartımız da size şunu söylüyor. Neyden vazgeçeceksiniz, neyden vazgeçmeyeceksiniz bir an önce karar vermelisiniz ve o yönde hayatınızı yönlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Neyden vazgeçeceğinize ve neyden vazgeçmeyeceğinize bir an önce karar verin. Kararınızı verirken yaratıcılığınız ve sevdiğiniz insanlardan destek alabilirsiniz. Ön planda olması lazım. Aynı zamanda arkadaşlar, bozulan ilişkilerde yine ön planda siz olacaksınız. Seçtiğiniz karar neyse bu şekilde ilerleyin arkadaşlar. Hayal kırıklıklarına kapılabilirsiniz. İstedikleriniz olmayabilir ama geri dönmek yok. Sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor. Bu yüzden seçiminizi çok iyi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, unutmayın, istek ve talepleriniz tamamen size bağlı olacak. Ki kitapta tarottan da bahsediyordu yani. Üf, zaten ilgimi öyle çekmişti. Allah, Kupa Prensi. Arkadaşlar şimdi ilk önce şöyle şunu söyleyeyim size. Kendimize bir hayal dünyası yaratıyoruz. Bu hayal dünyasında sadece siz varsınız ve ayaklarınız yere basmıyor. Bir an önce ayaklarınızın yere basması lazım ve gerçekleri görmeniz lazım. Niye? Çünkü çok güzel kısmetiniz var. Çok güzel kısmetleriniz var. Hem iş teklifi hem aşk hayatı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamızdaki deniz coşmuş ve canlılık, bu canlılığın simgesidir. Ki <laughs> istediğiniz talep, yani seçeceğiniz karar çok önemli burada. Neyden vazgeçip geçemeyeceğiniz çok önemli. Ama hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda çok ama çok güzel teklifler sizi bekliyor. Gördüğünüz gibi burada kupamız dolu ve içinde balık var. Balık da kısmettir arkadaşlar. Çok yakında prensinize kavuşabilirsiniz. Uzun bir mücadeleden sonra tabii. Wow. Ama bizim için önemlisi, önemli olanı lütfen bir an önce gerçek dünyaya dönmek. Ya beni en çok sevindiren şuydu arkadaşlar. Hani e, dedim ya, kendi geçmişinizi kapatıp kendinize yeni bir sayfa açacaksınız. Bu dünya kartının da ilk cümlesi de şu: doğru zamanda doğru yerdesiniz. Yani hiç korkmayın, endişe etmeyin. Gerçekten inanılmaz çıkmış, inanılmaz süper çıkmış açılımınız. Buradaki değnek onlusu arkadaşlar ki iyileşmeye başlayacaksınız. Daha hızlı iyileşmek için arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. E, gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Köyüne gidiyor. Bütün değnekleri taşıyor. Ya bunları yaparsanız, yani hayatınızdaki bütün e, yükü sırtınıza alırsanız ya da dünyayı kendi e, sırtınızda döndürmeye çalışırsanız çok yorulursunuz. Yavaş yavaş yapın.
Ama yapın arkadaşlar. Yani e, lütfen yorgunluğunuzu ve üzüntünüzü kabul etmeniz gerekiyor. E, ve hayattaki bazı risklerle karşı karşıyasınız. Bu riskleri atlatmak için ki öfke kontrolüne karşılık değnek konusu da size direkt şunu söylüyor ki daha sakin ve barışçıl tavrını sergilemeniz gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar e, sizi daha az yoracak, daha az e, çaba sarf ettirecek yollar seçmeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Bu yüzden arkadaşlar üzerimizdeki yükü bir atıyoruz. Bir oturup dinleniyoruz, bir nefes alıyoruz, iyileşmeye başlıyoruz. Ne yapmamız gerekiyorsa öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken de üzüntülerimizi ve yorgunluğumuzu red etmememiz gerekiyor. Çünkü çok e, yoğunun, çok baskının üzerinde, baskının üzerinde olduğu bir dönemdeyiz. E, bu dönemden bir an önce çıkmamız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım size. Gerçekten süper çıktı falınız ki dünya kartından sonra <laughs> zaten inanılmaz bir ivmeye çıkıyorsunuz. Gerçekten çok sevindim sizin için Yengeç Burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olur ve yorum yapar ve e, beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yapmanız ve beğenmeniz gerçekten benim için çok önemli. Dediğim gibi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular ya da aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını e, yıldız ya da tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Kart gibi kart, dünya kartı, kıymetini bilin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.